Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Bu dersimizde 10. sınıf felsefe dersinin 3. ünitesinde yer alan din felsefesi konusunu hep birlikte işleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden din felsefesinin temel sorunlarına ve tartışma konularına bakalım. İlk tartışma konumuz dinin ne olduğu sorunudur. İkincisi ise en zor olanı ve bizi en çok uğraştıracak olanıdır. Tanrı'nın varlığı sorunu. Diğer sorunlara baktığımızda vahinin imkanı sorunu, Tanrı'nın niteliklerini yani Tanrı'nın ne gibi niteliklere sahip olup olmadığı sorunu. Diğer sorunumuz Tanrı'nın evrenle arasındaki ilişkisi ve son olarak da evrenin yaratılış sorunu. Bu sorunlara geçmeden, bunları tartışmadan önce gelin dini ve din felsefesini tanımlayalım. Din nedir gerçekten? Bana sorarsanız din hayatı anlama ve anlamlandırma çabasıdır. Başka tanımlar yok mu? Var, bakalım. Örneğin din insan ve evren hakkında bilgi veren bir sistemdir. Ya da din Tanrı'nın emrettiği kurallara uygun yaşamayı teklif eden bir ahlak sistemidir. Din felsefesi nedir? Din felsefesinin şöyle bir tanımı yapılabilir. Dinin dayandığı temel ilkeleri, temel kavramları, Tanrı ile ilgili görüşleri, din olgusunu genel olarak akıl ilkelerine dayalı olarak inceleyen, sorgulayan felsefenin alt disiplinidir. Peki bizim tanım neydi? O gelsin. Din üzerine düşünen, sorgulayan, eleştiren, araştıran felsefe alt disiplinine din felsefesi denir. Peki din ile felsefe arasında nasıl bir ilişki vardır? Din ile felsefe arasında çok yakın bir ilişki vardır. Sebebi ise şudur. Çünkü her ikisi de varlığı yani insanı ve evreni anlama ve açıklama çabasındadır. Ancak olaylara yaklaşım biçimleri birbirinden farklıdır. Hem yöntemleri hem kaynakları bakımından. Bunlara bakacak olursak, örneğin felsefe akla ve mantığa dayanırken din ise inanca dayanmaktadır. Felsefe insan ve aklı temeli alırken din ise kaynağı ilahidir ve Tanrı'dır. Felsefe eleştirel ve sorgulayıcı bir yaklaşımken din ise dogmatiktir, yani eleştiriye kapalıdır. Peki felsefenin dine bakış açısı nasıldır? Bunu 4 maddede toplayabiliriz. 1. Rasyonel, 2. Nesnel, 3. Tutarlı, 4. Kapsamlıdır. Felsefe ne din içindir ne dine karşıdır. Felsefe hiçbir kişinin inancını güçlendirme ya da zayıflatma gibi bir düşüncesi yoktur.
Tam da bunu açıklamışken felsefe ile teoloji arasındaki ilişkiye ve farka bakalım. Teoloji nedir? Teoloji, Tanrı bilim ya da ilahiyat anlamına gelmektedir. Yani din olgusu ile Tanrı'yı inceleyen bir bilim dalı olarak nitelendirilmektedir. Ve bunu yapan kişiler de, yani teolojiyle ilgilenen kişilere teolog ya da ilahiyatçı denir. Teoloji ile din felsefesi arasındaki farklar nedir? Biz ona bakalım. Din felsefesi geneldir, teoloji ise genel değildir. Din felsefesi din olgusunu genel olarak inceler, hiçbir dinin tarafını tutmadığı gibi din olgusunu anlamaya çalışır. Ancak teoloji genel değildir, sadece belli bir dini ele almaktadır. Hristiyan teolojisi, İslamiyet'in teolojisi gibi. İkinci özelliğimiz din felsefesi nesneldir, teoloji ise özneldir. Din felsefesi taraf tutmaz ancak teoloji taraf tutar. Her dinin bir teolojisi vardır. Örneğin onun inançlarını, inanç argümanlarını ve ritüellerini anlamaya ve anlatmaya çabalamaktadır. Üçüncü özelliğimiz din felsefesi rasyoneldir ancak teoloji ilahi kökenlidir. Dördüncü özelliğimiz din felsefesi normatif değildir, teoloji ise normatiftir. Yani teoloji kural koyucusudur. Bunu yapamazsın, bunu yapmalısın, bunu yapma gibi bir takım emirlerden ve kurallardan oluşmaktadır. Son özelliğimiz din felsefesi eleştirel, sorgulayıcı ve kuşkucuyken tam tersine teoloji eleştiriye kapalı ve dogmatik bir özellik taşımaktadır. Peki din felsefesinin temel kavramları hangileridir? Onları bir görelim. Tanrı, fıtrat, dini tecrübe, tevhid, iman, peygamber, vahiy, ibadet, inanç, yüce ve kutsaldır. Din felsefesinin temel problemlerine baktığımızda en temel, en sorunsal problem Tanrı'nın varlığı sorunudur. Bu konudaki tartışmalar şunlardan ibarettir. Tanrı var mıdır? Tanrı'nın varlığı kesin olarak kanıtlanabilir mi? Tanrı evrene müdahale eder mi, etmez mi? Tanrı evrenle ilişkisi nedir? Tanrı bir zorunluluk mudur, değil midir? Tanrı fikri nereden gelmiştir? Tanrı'dan mı gelmiştir yoksa başka bir nedenden mi gelmiştir gibi sorular oluşturmaktadır. Tanrı'nın var olup olmadığı konusunda 3 temel görüş vardır. Birincisi, Tanrı'nın varlığını kabul eden görüşler. İkincisi, Tanrı'nın var olmadığını savunanlar. Üçüncüsü ise Tanrı'nın var olup olamayacağı konusunda bir fikir ileri süremeyen, yani ileri sürmeyen bilinmezciler. Şimdi ilk olarak Tanrı'nın varlığını savunan yaklaşımları hep birlikte görelim. Burada dört temel akım görüyoruz. Teizm, deizm, panteizm ve panenteizm.
Teizm nedir ona bir bakalım. Teizm, Tanrı'nın evreni yarattığını, Tanrı'nın evrenin hakimi olduğunu, Tanrı'nın evrenin mutlak sahibi olduğunu ve Tanrı'nın evreni yarattıktan sonra da evrene müdahale ettiğini savunan bir yaklaşımdır. Yani temel dinlerin savunduğu bir görüştür teizm. Teizme göre Tanrı evrenin mutlak sahibi olduğu gibi Tanrı evreni yaratmıştır ve evrenin sonu da mutlaka gelecektir. Deizm ise bakın D harfi değişiyor. Burada işler biraz değişiyor. Diyor ki deizm, evet Tanrı vardır. Ancak Tanrı evreni yarattıktan sonra evrene müdahale etmez. Hatta deistler dinleri, peygamberleri, vahiyi ve mucizeleri kabul etmezler. Bunu da genel olarak bilim insanları savunurlar. Üçüncü yaklaşımımız ise panteizm. Panteizmin en önemli temsilcisi Spinoza'dır. Spinoza'ya göre Tanrı ve evren bir ve aynı şeylerdir. Tanrı kendini her yerde ve her şeyde göstermektedir. Bu akımın bir benzeri de bizde vardır. O da panenteizm. Ama burada çift kutuplu bir tanrı anlayışı vardır. Bakın çift tanrı yoktur. Çift kutuplu bir tanrı anlayışı vardır ve vahdet-i vücut anlayışının savunduğu bir yaklaşımdır. Diyor ki tanrı vardır, evet, kendini her yerde ve her şeyde gösterir ki şöyle söylerdi: Yaradanı sev, yaratandan ötürü. Çünkü yaradan onu yaratırken kendi ruhundan ona üflemiştir. O da panteizm gibi, evet Tanrı her yerde ve her şeydedir. Ancak Tanrı evrenle sınırlanamaz. O evrenden daha büyük bir şeydir. Çünkü evren somuttur. Tanrı'nın iki özelliğinden bahsediyor. Hem somut hem soyut özelliği. Bunu bir tablo üzerinde görecek olursak, örneğin bir küme varsayalım. Bu küme Tanrı ve evreni bir kabul ediyorsa bu panteizmdir. Çünkü ona göre Tanrı ve evren aynı şeydir. Ancak panenteizme geldiğimizde Tanrı ve evrenin bir ve aynı şey olmadığını görüyoruz. Tanrı evrenden büyük ve evrenin dışında bir şeydir. Çünkü evren somuttur, Tanrı ise soyuttur. Diğer yaklaşımımız Tanrı'nın varlığını reddeden ateistler. Ateistlere göre Tanrı yoktur, evren kendiliğinden var olmuştur, evren öncesiz ve sonrasızdır. İnsan öldükten sonra ahiret diye bir şey olmayacaktır. Çünkü ruh da beden gibi ölümlüdür ve bütün dinlere karşı olan akımın genel ismine biz ateizm diyoruz. Üçüncü yaklaşım ise agnostizm. Agnostizme göre Tanrı'nın var olup olmadığı konusunda bir fikir belli edemem, bir fikir ileri süremem. Çünkü insan yaşamı kısadır. Tanrı'nın ne varlığını kanıtlayabilecek ne Tanrı'nın olmadığını kanıtlayabilecek kadar uzun ömrü vardır. Bu konuda Protagoras şöyle der: bilgisiz ve çaresizim. Yani Tanrı'nın varlığı konusunda Ortada duran, bilinmezci davranan, ne var olduğunu savunan ne de var olmadığını savunan bir yaklaşımdır. Biz buna agnostizm yani bilinmezci yaklaşım diyoruz. Diğer bir sorunumuz Tanrı'nın niceliği sorunudur. Tanrı tek midir? İki midir? İkiden çok mudur? Eğer tek diyorsa monoteizm, iki diyorsa dualizm, ikiden daha fazla diyorsa politeizmdir. Şimdi gelin gördüğümüz bu tüm kavramlarla ilgili genel bir eşleştirme testi yapalım. İlk sorumuz, Tanrı varsa bile iyi değildir. İyi olsaydı depremler, seller gibi doğal afetler olmazdı. Tanrı savaşlarda masum insanların ölmesine izin vermezdi. Bakın Tanrı ile ilgili olumsuz bir tutum vardır. Dolayısıyla bu ateizmdir. 2. Tanrı görünmeyen evrendir. Evren ise görünen Tanrı'dır. Bakın Tanrı ile evreni bir tuttuğu için panteizm. 3. Evrenin bir yaratıcısı vardır ve yaptıklarından dolayı bizi hesaba çekecektir. Yani evreni yaratmıştır ve evrene müdahale edecektir. Dolayısıyla teizm 3. 4'e geçelim. Evren Tanrı'dadır. Tanrı da evrendir. Ancak Tanrı evrenden daha fazla şeydir. İşte bu panenteizm, yani Tanrı evrenin dışında evrenden daha fazla bir şeydir diyor. 5. Tanrı vardır ama hayır, günah, vahiy gibi kavramlar yoktur. Tanrı'yı kabul edip dinleri ve vahiy kabul etmeyen hangisiydi? Deizm. 6. Tanrı'nın varlığı konusunda kanıtlar yetersizdir. Yani ne var olduğunu söyleyebilirim, ne olmadığını söyleyebilirim. Reddedemem, var da diyemem. Dolayısıyla agnostizm. 7. Yalnızca tek bir tanrı vardır. Bakın ya tek bir tanrı, o da monoteizmdir. Boşta kalan eşleştiremediğimiz şıkkımız politeizm. Politeizm neydi? Onu da ben söyleyeyim. Politeizm çok tanrıcılıktı. Yani ikiden daha fazla tanrının olduğunu varsayan yaklaşımlı. Bunu da eski antik Yunan mitolojisinde rahatlıkla görebiliriz. Şimdi diğer bir sorumuz. Evren sonlu mudur, sonsuz mudur? Yani evrenin bir sonu olacak mıdır? Bu da evrenin bir yaratıcısı olup olmadığı görüşüne de aynı zamanda bizi götürmektedir. Evren öncesiz sonrasız mıdır? Evrenin bir sonu olacak mı? Dolayısıyla bununla birlikte ahiret olacak mı? Diğer dünya olacak mı? Görüşü de beraberinde gelir. Genelde Allah'ın varlığını savunan yaklaşımlar evrenin bir başının bir sonunu olduğunu kabul ederken Allah'ın varlığını reddeden yaklaşımlar ise evrenin kendiliğinden meydana geldiğini, öncesiz ve sonrası olduğu için bir sonunun olmadığını savunurlar. Son sorumuz ölümden sonra bir yaşamın olup olmadığı sorusudur. Yani ruhumuz ölümsüz müdür? Bu dünyadan sonra öteki bir dünya var mıdır? Bu görüşe yine aynı şekilde Allah'ın varlığını kabul edenler ruhun ölümsüz olduğunu, sorguya çekileceğini, ahiretin olduğunu kabul ederler. Allah'ın varlığını kabul etmeyenler ise hayır, ruh da beden gibi ölecektir, öteki dünya yoktur, ruh ölümsüz değil diyecektir.
Din felsefesinin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.